İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir, şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir, şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir, şimdi bildim, can can diyor. Söylerlerdi ben can nedir, şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Alkışlar Çağla Kıcır için geliyor. Türkiye'nin ilk görme engelli sopranosu. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi Opera Şan Eğitim Bölümü ikinci sınıf öğrencisi sevgili Çağla Kıcır. Sesiyle, azmiyle karanlıkları delip geçti gerçekten. Sevgili Çağla, seni biraz daha sahnede tutmak istiyorum uğurlamadan önce.
Tabii.
Müziğe olan ilgin ne zaman başladı ve nasıl başladı?
Ee, öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Müziğe olan ilgim, e, ben üç buçuk yaşındayken annemle babamın benim müzik yeteneğimi keşfetmesiyle başladı. Ee, özel eğitimde de müzik öğretmenim e, Çağla'nın üniversite düzeyinde bir kulağı var. Yani absolut kulak demişti. Yani bütün sesleri notalarıyla duyan bir kulağa sahibim. E, yedinci sınıfta da operayı keşfettim. Opera gerçekten çok büyük bir merak, ilgi alanı benim için. Ve şimdi de e, opera şan bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Çok çok tebrik ediyorum seni. Gerçekten sevdiğin işi yapmak belki de görünen bir sürü şeyi, e, görünen bir sürü engelleri görünmez hale getirmiş senin için. Bu gerçekten müthiş bir başarı. Peki Türkiye'de bir ilk olmak yani sana nasıl bir sorumluluk getiriyor, nasıl bir motivasyon yaratıyor daha doğrusu?
E, şöyle söyleyeyim. Türkiye'de e, yani daha doğrusu şöyle, bu çok büyük bir sorumluluk öncelikle ve gurur verici bir şey benim için. Çünkü e, engel, yani hiçbir şeyin engel olmadığını inanmak, yani bu inancı taşımak benim en büyük motivasyon kaynağım. E, ve dolayısıyla ben de ileride kendimi e, çok geliştirmek istiyorum ve hedeflerim de e, çok iyi bir opera sanatçısı, Türkiye'nin ilk görme engelli sopranosu olmak ve tabii ki benim idolü aldığım, örnek aldığım pek çok sanatçı var. Bunlardan bir tanesi de Andrea Bocelli. Andrea Bocelli görme engelli bir sanatçı. Dolayısıyla ben de onun izinden gitmek istiyorum. Ee, ve benim gibi özel durumu olan insanlara ilham olmak istiyorum.
Sana çok çok teşekkür ediyoruz. Yani ışığın ne olduğunu bize yeniden düşündürdün.
Ben teşekkür ederim.
Ee, harika bir başlangıç oldu bu gece için. Yolun açık olsun, sesin güçlü olsun, hayallerin daim olsun.
Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz sana.
Sevgili konuklarımız İbrahim Bodur, Sosyal Girişimcilik Programı.